Son günlerde sanayi sitelerinde yoğunluk var. Kışlık bakıma alınan araçların radyatör suları ve lastikleri değiştiriliyor.
Havalar iyiden iyiye soğudu. Gece eksi dereceleri görüyoruz ve sabah oldu. İşe gitmek için aracınıza bindiniz. Ancak kontağı çevirmeden önce çok iyi düşünün.
Antifriz konmadan araçların donduklarını veyahut da bloklarını çatlattıklarını duyduk.
Motorda blok dediğimiz buralar var. Buraları çürütür komple.
Araçları soğuk hava şartlarından korumanın en doğru yolu antifriz kullanımı. Bunu biliyoruz. Ancak aracınıza antifriz koymayı unuttunuz. Sonuçları ne mi olur?
Buraları çürütür komple. Bak burada plastik var. Onun e, üzerindeki o-ringi çürütmüş. Antifrizi koymadığın zaman su çürütme yapar. Hem devir daimde su radyatöründe ve motor bloğunda zarar verir. Kireçleme yaptığından dolayı
Otomobile sadece antifriz koymamak zarar vermiyor. Kalitesiz antifriz kullanmak da çok zararlı.
yan sanayi antifriz ve ucuz antifrizlerde devir daimdir, su radyatörü, kalorifer radyatörü, motorun bloğu ve kapağında zarar verdiğinden dolayı sekiz veya on beş lira arasında bir masraf çıkar. Kış bakımını yaptırmayan müşterilerimiz lütfen kış bakımını yaptırsın. Hem kendisi rahat etsin hem aracı rahat etsin.
Kalitesiz antifriz kullanmak aracın motoruna zarar vermekte kalmıyor. Cebinize de zararı dokunuyor. Peki kaliteli antifriz kullanmanın maliyeti ne?
En iyi antifriz koyuyoruz biz şu anda. E, antifrizin litresi yetmiş lira. dört litre antifriz döküyoruz. Yaklaşık dört yüz elli civarında bir masrafımız oluyor, işçilik dahil. Eksi elli derece antifriz var. Hem antifrizin rengi değişmemiş hem antifrizin derecesi düşmemiş. Tertemiz duruyor.